Şöyle bir hareketi hayatında gördün mü sen? Sen böyle bir hareket hayatında gördün mü daha önce? Ya. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün Karma Mini Games'lere Survival Games'i de ekliyoruz ve özlediğimiz Survival Games'i oynuyoruz ve Karma Mini Games'e tabii ki de Egg Wars'u da ekleyelim bugün. Egg Wars'suz kalmayalım. Hadi bakalım başlayalım. Haydi bakalım kardeşlerim, başladık Survival Games'imize. Hemen şimdi buradan geliyorum ve açıyorum sandığımızı. O normal mod çıktı galiba oyun. Oyun normal mod çıkmış. Bunları al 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 al. Heh. Bunu giy, bunu giy, bunu giy. Sonra diamond balta, demir kılıç da var. Bunları da gel al. Tamamdır, çok güzel. Birkaç saniye sonra P V P açılır. Ben de buradan vurmaya başlarım abi. Bum, bum, bum. İşte bu kadar. Harika. Şimdi Cannibal'ımız aktif olduğuna göre hemen gidebiliriz, adamlara dalabiliriz. Of, iki tane. İki tane silahla mı dalıyorsun sen bana? Helal. Helal. Buradan nilüferlerin buradan geçelim. Atlayamadık. Tamamdır. Geliyorum hemen. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Pat, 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 pat. Gel bakayım, gel, gel, gel. O ne? Bir saniye, o ne, o ne, o ne? Sen geliyorsun sen. Sen, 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 sen. Sen, sen bir saniye. Aradan aldın mı seni? Boom, boom. Bir saniye. Cannibal kitim aktif olduğu için canım da yükseliyor. Hadi, oha, oha. Bir saniye. Hadi, hadi. Al lan balta. Al lan balta. İşte bu. Ha! Survival Games'te birazcık yıkılmaz olduğumu söylemiş miydim? Özellikle CubeCraft'taki Survival Games'te. Boom. Aha vallahi. Aha, bir saniye. Gel, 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 gel. Gel lan, gel lan. Al lan. Birazcık rahatlatıcı video kıvamında Survival Games oynadığım doğrudur. Böyle mi oynayacaksın oyunu? Bitmeyecek mi o? Ben burada yemeğimi yiyeceğim, geleceğim. Evet, bitmeyecek mi o ya? Okun bitmeyecek mi senin? Kaç tane okun olabilir ki? Survival Games'teyiz. Hadi bakalım. Kaçacak ne gerek vardı? Ha? Ne gerek vardı kaçmaya? Mükemmel. Mükemmel hemen. Buradan pusulayı da alalım. Şuraya. Pusulayı da hemen hareket ettirelim. Balıkları kaldır, bunları indir. Ops, bir dakika. Evet, o T N T'yi koydun, çok işe yaradı. Mükemmel işe yaradı. Evet, harika. Takım arkadaşını çağırsana. Bir şey deneyeceğim. Takım arkadaşını çağır, bir şey deneyeceğim. Takım arkadaşın beni sana boostluyor kanka. Takım arkadaşın beni sana boostluyor. Win geldi bu arada. Aa, win geldi dedim de.
Kaç kill aldığımı ben de bilmiyorum da. Bayağı sert oynadık. Ben editte sayarım zaten. İkinci oyunumuz Lucky Island'la sizlerleyim arkadaşlar. Haydi bakalım, hızlı bir şekilde buradan pantolonumuzu, kılıcımızı, yemeğimizi yapıyoruz ve hemen gidiyoruz. Şu arka tarafta bir şeyler vardı, samanlar da vardı ve bloklar falan filan da vardı. Onlara hemen gideyim, alayım istiyorum. Hızlı bir haritadayız. Battle Zone'a geldim. Battle Zone'da severim bilirsiniz. Hemen geliyorum buradan birazcık böyle, birazcık şundan, birazcık bundan, hemen ardından geliyorum crafting table ve birazcık da çubuk. Hemen gidiyorum rakibe doğru. Let's go. Şunların ikisini atalım. Şunları böyle yapalım. En hızlı Lucky Island'çı olabilir miyiz acaba? Bura, bugün birazcık Lucky Block açmadım. Hadi bakalım arkadaşlar. on tane oyun oynayacağız gibi gözüküyor. Çünkü Egg Wars'u da bugün ekleyeceğim bunun içine. Abicim hızlı bir şekilde sana gelmek istiyorum. Boom. Oy. Yazık lan, tek vuruşluk canı varmış. Aa, büyük tankın üzerinde iki kişi var. Aa, ne yapıyorsun lan? Büyük tankın üzerinde iki kişi. Bir tane de Pearl var. Bunları da böyle al. Fire Sword de burada. Huba. Merhabalar. Yazık, adam hayattan soğudu. Bu ne? Buradan ooo bir şeyler yapmış. Ne yapıyorsun? Gel. Kaçmamalısın ki bir şeyler yapabilelim seninle P V P tarzında. Hop böyle bir yaptık. Uzaklaşalım birazcık. Hemen bunu bir yiyelim. Son bir kişi kaldı. Bu adam üç kişi aldığına göre. Aa, bizimkileri kestiğine göre bizim orada. Abi bizimkileri kesip setlerini falan alırsa bu arada zorlanırız ki kesemedi. Birini öldü. Ben de dört kill aldım. Buradan da Skywars'a geçelim. Hemen geldim Skywars'a hızlı bir şekilde ve buradan da sandıklarımızı açıp hemen gidiyorum rakiplerime doğru. Biliyorsunuz ki Sky'ı severim. Survival Games'i severim. Bugünkü şey Karma Mini Games tam böyle içime sinen tarzda bir Karma Mini Games oldu. S G'miz var çünkü. S G'miz, S G'miz arkadaşlar. Ya özledik abi, biliyorsunuz ki CubeCraft küçülmeye gittikten sonra S G'yi ve U H C'yi kaldırma kararı aldı ya, işte bir nokta dokuz S G ve bir nokta dokuz U H C. O yüzden biz de istiyoruz ki eski oyunlarımız olsun. Eski oyunlarımız hep burada kalsın ama maalesef yok. S G'nin bittiğini ben de kabulleniyorum zaten. S G öyle bir oyun, bit-, bitmiş bir oyun. Sen bana buradan ok mu sıkacaksın? Ok mu sıkacaksın bana? Ha? Ok mu sıkacaksın bana? Şöyle bir hareketi hayatında gördün mü sen? Sen böyle bir hareketi hayatında gördün mü daha önce? Ya. <laughs> Ya kardeş, düşman kardeş. Sen orada bir kal. Bir saniye dur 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 dur. Şöyle bir tane pantolon olmayan daha varmış. Pantolon olmayanı buradan hemen alalım. Alalım buradan. Şurada bir demir pantolonlu pantolonlu bir reis var. Aldık buradan pantolonu bu arada. Sen bir gel. Tamamdır, seni bir alalım. Hop, bunları bir getir.
Ölsene lan. Aa. Oo. dört kill. Güzeldi. Sağlamdı. Temizdi. Devam. Minerware ile kaldığımız yerden devam ve sıcak patatesler oyunu oynuyoruz şimdi, yani ebelemece. Ebelemece. T N T tag haricinde başka bir ebelemece bu. Bana gelme ne olur. Aa baktı baktı gelmedi. Baktı baktı gelmedi. Çok iyi lan. Aa birisi ban yedi. Lan durduk yerde ban yedi. Oha canlı canlı ban yedi. Oha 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 dur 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 dur. Şalkırların şu malzemelerinden falan bir kaçalım biz arkadaşlar. Oha oha hepsi bana geldi. Aa yıldırımlardan kaçacağız. Elimi ben eğilmeden çekmedim ki. Mavinin üzerinde bekleyeceğiz. Light blue. Gelmeyin. Şunun üzerinde bekleyelim, gelmeyin. Golem yapacağız. Kardan kardan golem yapacağız. Hemen gelelim buraya. Tak diyelim. Şimdi bir saniye pat pat dedik pat dedik. Yes. Hey ne güzel ban attı lan. Aynısını giyeceğiz. Açık mavi koyu yeşil, açık mavi pembe tarzı bir şey. Açık mavi koyu yeşil. Açık mavi pembe tarzı bir şey. O değil. Şu da değil. Şu. Heh. Soru soracak bize arkadaşlar. Ne diyor? Minecraft'ta iki bin dört yok lan. Hayır oğlum, hayır hayır. iki bin dokuz la Minecraft. Yani. <laughs> Aa, Anvil'lar düşecek. Anvil'lar. İyi, şimdilik yerimiz güzel. Anvil'lar için yerimizi değiştirmeliyiz. Yerimizi değiştirmeliyiz. Anvil'lar gelmesin tepemize. Wow wow wow, dikkat dikkat, çok güzel. Çok güzel çok güzel. on blok yüksekliğe çıkacağız. on blok yükseklik, çık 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 çık. Bak şu pembeyi trolleyeceğim. Pembeyi trolleyeceğim. Trolle, trolledim. Çıkamıyor çıkamıyor. Çıkamıyor, çıkamadı. <laughs> Çıkamadı, çok iyi oldu. Blokların altında bekleyeceğiz. Sen bir çekil bakayım. Lan. Yaktım. Çok iyi. Şurada yanmamış. Yaktık. Güzel oldu. Craft leather chest plate. Deri var mı ki bende? Deri var mı bende? Deri var. Craft leather chest plate. Aha buyur sana leather chest plate. <laughs> Azura Bullet ne lan? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Aha buldum. Ha, çok iyi. Aa, müzik durduğu zaman oturacağız.
Oturdum. <laughs> Çok iyi oldu. Şaşırdı kaldı böyle. Bayağı iyi oldu. Keep moving. Koş. Koş. Haydi bakalım arkadaşlar. Herkes kafayı sallıyor ama biz koşarak yapıyoruz bu görevi. Emek emek yapıyoruz. Siz böyle anca durun anca öyle. Aa, uçacağız. En sevdiğim görevlerden biri bu arada. Dünyada geldi. Heh. Şöyle kafamızı yavaş yavaş çevire çevire. Kafamızı sağa sola sallaya sallaya. Yavaş yavaş. Böyle risk almadan. Onlar uçuyor bak şimdi. Onlar uçuyorlar. Bu kadar uçmanıza gerek yok şimdi. Nasıl olsa buralar rahat. Önemli olan noktalar şeyler böyle. yirmi beşten sonrası. Hop, şuraya bir yükselelim. Şöyle bir yükselelim. Yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek var mı arkadaşlar? Yok. Bak aceleyle gitti, öldü. Ne gerek var aceleye? Şöyle bir geçelim. Şöyle bir geçelim. yirmi yediyi de böyle geç. Azıcık yavaşla. Şurayı geç abi. Hop. otuza geldik. Hop. Şöyle hafiften buradan hızlanalım. Şöyle bir kafayı sağa sola çevirelim. otuz dört. Hop. Şuradan geç. otuz beş. otuz altı. otuz yedi. otuz sekiz. otuz dokuz. kırk. kırk bir. Birazcık yavaşlamamız lazım. kırk iki. kırk üç. kırk dört. kırk beş. İlk defa bitireceğim bu arada bitirirsem. kırk altı. kırk yedi. kırk sekiz. kırk dokuz. elli. Hayatımda ilk defa bitirdim bunu. Şu uçma şeyini hayatımda ilk defa bitirdim. elli yaptım. Hayatımda ilk defa onu sonuna kadar getirdim. Bir tane de kırk dokuza getirmişler. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, geldik şimdi Gravity'deyiz. Ve çok tatlı videolar oluyor bugün. Bugün elli bine özel sanırım dört video atacağım gibi gözüküyor. Hoppala. İyi lan, zor bölümmüş ha. Kategori olarak easy olarak gözüküyor da zor bölüm bence. Bu bölüm birazcık daha kolay bak mesela. Geçişleri daha keskin. Bunu daha rahat geçtim. Haydi bakalım arkadaşlar, koş oğlum Erşen. Koş, bir dakikanın altında bitireceksin. Bu videoda hayatımda ilk defa şey yaptım. O uçmalı oyunu elliye kadar bitirdim. Daha önce hiç bitirememiştim. Hayatımda ilk defa onu yaptım. Gayet güzel esçiler meşçiler oynadık. Bayağı tatlıydı. Eğer bunu da bir dakikanın altında bitirirsem çok epik bir vi- çok epik bir video olacak. Evet. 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 Epik bir video oldu bak şu anda, gördün mü? Aa, birinci sıradayım. Ulan bir dakikanın altında biter mi? Bir dakikanın altında biter mi? Ne diyorsunuz? Bence bitmez ama gene de siz bilirsiniz. Koş oğlum. Koş. Koş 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 koş. elli dokuz saniye.
Bir dakika. Ah. Ah orada yanmasam bir dakikanın altında bitecekmiş. Çok güzel video oluyor bugün. Çok güzel. Sevgili dostlar, Blok Parti'deyiz. Fakat Gravity'de birinci olsak bile tam anlamıyla sevinemedik. Neden öyle oldu biliyor musunuz? Tam bir dakika sıfır sıfırda girdik biz portalın içine. Şimdi hemen buradan gelelim, düzgün bir renk seçelim abi. Kahverengi şu şuna benziyor. Şu, şu ona benziyor. Bu herhalde. Kahverengi diyor da bu gri yazıyor aşağıda. Bence kahverengi bu arkadaşlar. Düzgün bir renk ver kardeşim şimdi. Yeşil verdi. Bu yeşil bu mu? Evet bu mavi şey yeşili. At yeşili. <laughs> Bu ne? Mor. Şu mu lan? Şu daha kolay. Bence bu. Hadi oğlum bir renk daha ver. Siyah. Bu siyah değil mi? Ama bence bu da kahverengi şu anda. Bu ne? Bu gri mi? Brown mu? Ulan daha dem buna gri dedin, şimdi kahverengi diyorsun. Öteki kahverengi de. Bu da kahverengi, öteki de kahverengi. Hadi normal bir renk ver lan. Düzgün bir renk ver. Bu ne? Bu mu? Budur herhalde. Bak orada da kahverengiler var. Ne veriyorsun? Bu değil. Şu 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 şu. Şudur lan şudur. Ama kimse eğlenmiyor. Bir dostumuz daha abone oldu. Ne bu? Pembe, bu magenta. Bu, bu, bu mu? Bu mu? Bak Gravity'de birinci olduk. Şeyde birinci olduk. Miner World'de birinci olduk. İki kişi birinciliği paylaştık. İlk defa elli şeyin arasından geçtim. Çok güzeldi. Bayağı iyi gitmiştik arkadaşlar. İki kişi daha elendi. Ben bugünkü videodan çok memnunum. Bugünkü videoların tamamından memnunum. İkimiz kaldık. İkimiz kaldık ikimiz. Lord Lucas. <laughs> Ya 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 gerçekten. Güzel güzel. Tamamdır, kalp attık. Hadi geçelim diğer oyunumuza. Geldik saklambaça ve umarım güzel bir şekilde saklanabiliriz. Ben buradan olmak istediğim şey tabii ki de saksı. Geçenki saklambaç bölümünde oyunun başından sonuna kadar çok güzel bir yer belirlemiştik. Orada saklanmıştık. Ona benzer bir yer bulmaya çalışacağım. O harita bu harita mı bilmiyorum. Bakalım görünce tanırız zaten. O harita bu harita değil. Ama biz gene tepelik bir yerler seçmeliyiz kendimize. Ben bir kediyim. Ben bir kediyim. Mama isterim. Ben mama isterim. Çok güzel. Buralar bayağı iyi. Ha, burası çok iyi. Burası daha iyi. O çatıdan burası çok çok daha iyi. Adam çatıya çıkacak da sonra buralara gelecek. Arkadaşlar biz oyunun sonuna kadar burada kalabiliriz. Bu arada Blok Parti'de başarılıydık. Oyunun sonuna kadar kaldık. Son anda birinciliği kaçırdık. İkinci olduk. Abi Gravity'de bayağı iyiydik. Burada çok güzel bir yere saklandık. Miner World'de bayağı iyiydik. Hayatımızda ilk defa bir şey yaptık. Orada elli şeyin arasından geçtik. Zaten Survival Games'te bayağı bol bol kill aldık. Lucky Island güzeldi. Skywars güzeldi. Bugünkü video efsane gidiyor arkadaşlar. Say hi to YouTube. Haydi bakalım arkadaşlar. YouTube'a bir hi deyin be. Eva diyor. <laughs> Eva. Hello Yete. <laughs> Yey, şöyle kalp atalım biz de.
Gelme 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 gelme. Aa! Aa! <laughs> Gerçekten kötü oldu ya. Burayı gördüm, evet. Evet sen gel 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 bak buradayım bak, gördün mü? Hah, al. Tepede bak oğlum, tepede. Hadi onu alalım. Hadi bakalım. Sen öyle benim ağacın tepesindeyken ses çıkarttın. Yakalanmamı sağladın. Ben de sana öyle yaptım. İki tane kalmış bu arada. Bir tane saksı, bir tane yün mü? Demir bloğu mu? Ne o? Saksıya bakmamız lazım. Saksı minicik bir yere saklanmıştı. Rude diyor, kaba diyor. Oğlum sen ses çıkartmasan ikimiz de şu an orada ne güzel kazanmıştık. Son on beş saniye. Bir tane saksı var, bir tane de yün var. Yünü de bulamadık. Saksıyı da bulamadık. Yün ve saksı kazandı. Güzel bir yer daha keşfettim bu arada. Saklambaçlarda bu ara iyiyiz. Çok güzel yerler keşfediyoruz. Vallahi bayağı sağlamdı. Hadi bakalım. Saklananlar kazandı. Geldim T N T Tag'e, ebelemece oynayacağız. Bakalım ebelerden de kaçalım, uzaklaşalım. Aa, T N T tag oldum ben. Taglendim. Kaçmalıyım. Vallahi güzel de kaçtım. Tagledim de birine. Ben de kovalayan birisi var. Buraya birisiyle beraber kaçıyoruz. üç tane T N T arkamda. Oraya ulan çıkmaz sokağa getirdin bizi. Ben de seni takip ediyorum sanki çok bir şey biliyormuşsun gibi. Anam. Anam, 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 anam. Vallahi bıraktım oraya T N T'yi. Storm gelme. Ne olur gelme. Lütfen gelme. Yakalandık. Storm. Verdim. Storm'u kovalasın. Vallahi iyi kaçtım. Huu, güzel verdim. Lan! O kadar emin konuşmamak lazımmış. Vallahi beni buldu, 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 buldu. Ver bana. Aa, işte ne oldu? Süre taktiği yapıyordu, kazandım be. Lan T N T bıkmadınız mı bana vermekten T N T ya? Sürekli ben T N T oluyorum ama. Yeter. Bana niye veriyorsun? Ben T N T değilim. T N T'yim zaten ben. Verdim ona. Kaçtım buradan. Vallahi kaçtım gene. Üst katlara anam geliyor, arkamdan geliyor. Hocam takla atamıyorum. Sen bir uzaktan vuruyorsun ha. Hın, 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 hın. İşte bu güzel. Yes! Portal. Portal diyorum pardon. Kaçalım, portal diyordum. Ben burada parkur yaptım, portal dedim. Kaçtım mı? Dört. Aha! Oğlum! Uy! Bu nasıl bölüm oluyor ya? Lan! Hello Havaki Taksim yaptı. Hello Havaki Taksim yaptı. on beş saniye. Ben oradaki parkuru anam yakalayamadım parkuru. Parkuru yakalayamadım. Hocam takla atamayan bir okuz gibi.
Vallahi yapıyoruz parkuru. Yapamıyoruz. Anam hocam. İkimiz de mi öldük? He, ikimiz de patladık. Yazık oldu lan. Murder olmak istiyorum ben. Şu an murder olduk gerçekten. Murder olmak istiyorum dedim. Ama olamadım. Altınları toplayıp murder'ı vuracağım. Bu arada en keyif aldığım bölümlerden biri oldu Karma Mini Games adına. Son zamanlarda çektiğim en keyifli ve en eğlenceli videolardan biri zaten. Çok güzel oldu ya. Ben bu bölümden çok memnun kaldım arkadaşlar. Her oyunda finale kadar kaldık. Finale kalamasak da çok eğlenceli dakikalar geçirdik. Bir tanesini zaten finale kalamadık. Onda T N T tek. Onda da ikimiz beraber patladık. Beni T N T'leyen arkadaşlar birlikte. Destroyer on beş yirmi üç otuz dört diyorlar. O muymuş? Kafasının yarısı pembe yarısı mavi. Yok lan, mor olan. Şu. İşte bu kadar be. Kör olmadan tek atışa. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, aydın bakalım Egg Wars'ta devam ediyoruz. Ve şimdi de geldik, pastanın çileğini koyacağız abi en üstte. onuncu oyunumuz. Bir dostumuz abone oldu. Çok teşekkür ederim. İşte ben yüzde kırklık kesimin abone olmasını istediğim zaman bundan bahsediyordum. Geldim, geldim, geldim. Atladık. Hep beraber karşıya doğru uçuyoruz şimdi. Benim altmış küsür tane bloğum var. Düşmüyor. Helal lan. Yükselmen lazım biraz. Yükselmen lazım. Yüksel. Yükselmen gerekiyor. Ben buradan yukarı çıkacağım. O adamın ipiyle kuyu yenilmez. Tamamdır. Şöyle bir yapalım. Oo, düşersin böyle işte. Düşersin böyle işte. Selam. Merhabalar. Merhabalar. Ben Egg'i kırmaya gitsem. Anam üç kişi kalmışlar lan. on versus on atacak, atacağız diye düşündük de. üç kişi kalmışsınız. Yazık lan size. Şşş. Bakın hele bak bak bak. Bu ek var ya bu ek. Çürük da bu çürük. <laughs> Uuu, hey, hey. Çok güzel oldu. Ne oluyor ya? Ötekini de ben alayım bari. <laughs> Üst katta mı da? Gönderin aşağıya. <laughs> Çok iyiydi. Arkadaşlar on tane oyun oynadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay canımsınız.